Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kısa hikayeyle yeniden beraberiz. Hadi dersimize başlayalım. Kim is a young girl. She loves adventure. One day, Kim finds a magic clock. This clock can take her to any time. Kim sets the clock to go to the future. The clock starts to shine. Suddenly, she's in a big city. The city is very different. Everyone has flying cars. Kim is amazed. After some time, she returns home, happy and excited. Şimdi bu hikayeyi kelime kelime inceleyelim. Kim, ana karakterimizin adıdır. A young girl ise genç bir kız demektir. Yani Kim genç bir kızdır. She kelimesi o demektir. Loves fiili sever anlamında kullanılır. Adventure ise macera demektir. Yani o macera yaşamayı sever diyoruz. One day, bir gün anlamına gelir. Kim finds kısmı kim bulur demektir. A magic clock, sihirli bir saat anlamına gelir. This clock, bu saat demektir. Can take ise götürebilir anlamındadır. Her to any time ifadesi ise onu herhangi bir zamana demektir. Kim sets kısmı kim ayarlar anlamındadır. The clock ise önceden bahsedilen saati ifade ederken to go to the future, geleceğe gitmek için demektir. The clock yine aynı saat. Starts to shine ise parlamaya başlar anlamına gelir. Suddenly kelimesi aniden demektir. She is kısmı o demektir ve Kim isimli karaktere atıfta bulunuyor. In a big city ifadesi büyük bir şehirde anlamına gelir. The city ile aynı şehirden bahsediyoruz. Is very different ise çok farklıdır anlamındadır. Everyone kelimesi herkes demektir. Has fiili sahip olmak anlamında kullanılır. Flying cars ifadesi ise uçan arabalar anlamına gelir. Herkesin uçan arabası varmış. Kim is ifadesi kim demektir. Amazed ise hayret içinde anlamına gelir. Yani Kim hayret içindedir diyoruz. After some time ifadesi bir süre sonra anlamına gelir. She returns home kısmı o eve döner demektir. Yine she ile Kim isimli karakterden bahsediyoruz. Happy and excited ise mutlu ve heyecanlıdır demektir. Bu videoda Kim'in zaman yolculuğu macerasını öğrendik. Bir başka hikayede yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.